Müziğin canlılar üzerindeki etkisi yap, neye yönelik yapılan birçok çalışma vardır. Ee, biz de bu projeye çıkış noktamızdan bir, bir tanesi de e, ineklerin süt verimini arttırabilir miyiz düşüncesine hareketle e, Makü çiftliğinde müzik denemeleriyle ineklerimizin süt verimini arttırmaya yönelik bir proje başlattık. Ee, bizim bu projedeki farkımız ne olacak? Dünyadan farkımız ne? E, dünyada yapılan projelerin çoğunda klasik müzik daha çok temelli bir e, araştırmalar yapıldı ama biz de dedik ki biz bunu Türk halk müziğiyle ya da yöre müzikleriyle şekillendirebilir miyiz ya da meditatif müziklerle şekillendirebilir miyiz çalışmasına başlattık. Bunun önce ilk etapta dünyadan çok daha farklı olarak e, fareler üzerinde, ratlar üzerinde onların da e, koles- şey, e, stres hormonlarını ve onların süt verimini arttırıcı hormonlar üzerinde çalışmaları ön etapta çalışmalarını yaptık. Bu çalışmalardan belli başlı müzikleri belirledik.
Ve daha hangi desibelde vereceğimizi, işte hangi sürelerle vereceğimizi, ne kadar vereceğimizi gibi konuları önce ratlar üzerinde yapılan araştırmalar verdikten sonra çiftlikte biz bu inekleri, işte şu anda da belki arkadan ses geliyordur, bunlara e, ineklere süt müzik günün belirli saatlerinde e, müzik dinletiyoruz. Bir de e, biliyoruz ki inekler en çok süt sağımına giderken strese giriyorlar. Onlar o noktada farklı müzikler dinletip aslında Pavlov'un şartlı deneysel yapmış olduğu araştırma gibi biz de farklı denemeler yapıyoruz şu an içerisinde. Tabii bunların daha sonuçlarını henüz almadık ama görünen o ki şu anda aslında olumlu yönde gidiyoruz. Çünkü yaptığımız ön araştırmalarına göre ineklerin, yani işte e, görüntülerden de anlayacaksınız, ineklerin müziğe çok güzel tepki verdiği belli. Hatta ben ilk projeye başladığımda çok da şaşırdım. Ya bu kadar aşırı bir tepki de beklemiyordum. Direkt müziğin sesine odaklanıyorlar ve ona hareket ediyorlar. Bu beni mutlu etti. Yani sanırım e, şu andaki ilk etap araştırmalarımızda da Türk halk müziğine, e, caz müziğine, meditasyon müziklerine diğer müzikler oranla daha çok tepki verdikleri şu anda görülüyor. Bakalım projemiz sonuçlandıktan sonra zaten bunun bilimsel ürünleri makaleler ya da bir takım bilimsel ortamlarda açıklanacak. O zaman çok daha net veriler elimizde olacak. Ona göre çok daha net bilgiler sizlere ulaştıracağız diye düşünüyorum. Şimdi tabii benim uzmanlık alanım değil, yani ineklerin günlük davranış modları, ama benim diğer arkadaşlardan aldığım bilgilere göre inekler aslında hani stresleri ne kadar az olursa o kadar süt verimleri artıyor. Dolayısıyla hani o normal yemekleri yedikten sonra e, dinlenme modlarında ki müziklerin aslında meditasyon ya da işte onları çok hareket ettirmeyecek bir tarzda müzik olduğu zaman onların çok daha rahat yattıkları ya da işte dinlendiklerini görüyoruz. Ve bu da onların süt verimini günlük e, üretimlerini arttırdığı belli oluyor. Ya da işte e, hareket etmeklerinde, hareket etmek istediklerinde de direkt işte e, nedir? İşte o mesela onların günlük hareket, yaşam hareketleri var. Onlara ben girmeyeyim. Ama orada hareketli müziklerde de çok daha canlı hissediyorlar kendilerini. O da onlara da yine fark, fark ediyor. Aslında insan gibi yani. Onlar da biz nasıl müziği fark, her farklı müziklerde farklı tepkiler gösteriyoruz. Onlar da farklı müziklere farklı tepkiler gösteriyorlar. Ve bunun sonuçlarını da alıyoruz diye düşünüyorum. E, proje başlayalı yaklaşık bir yıl oldu. Bir yıl süresi içerisinde e, çok değerli verilerimiz elde ediyor. Bunu gerek kan alma örnekleriyle alıyoruz, gerekse e, davranışlarını gözlemleyerek elde ediyoruz. E, yaklaşık son projenin de sonlarına doğru geldik. Yaklaşık üç ay içinde projemiz sonuçlanacak diye düşünüyorum. üç ay sonra sizlerle bu verileri paylaşırız. E, proje çok e, bence büyük ve çok böyle hani çok katılımlı bir proje. Dolayısıyla proje ekibimiz de büyük. Bu anlamda Veteriner Fakültesi'nde branşları çok çok farklı olan hekim arkadaşlarımızdan destek alıyoruz. Yani e, laborantından hayvan davranışlarını gözlemleyen veterinerlere kadar. Yine biz de farklı müzik türleriyle uğraşan müzik bölümündeki, konservatuar bölümündeki arkadaşlarımdan çok farklı destek alıyoruz. Yani projemizin yaklaşık e, yaklaşık on on beş arasında kişi destek veriyor. Bu da projenin büyüklüğünü ve işte aynı zamanda başarıya ulaşmasına çok büyük katkı veriyor ve destek veriyor diye inancındayım.
Merkezimiz bünyesinde kırkın üzerinde çalışma yapılmakta. Burada lisans ve lisansüstü, lisansüstü öğrencilerin uygulamalarının yanı sıra birçok bilimsel araştırma da uygulanmaktadır. Bunlardan biri de müziğin laktasyondaki yani süt verimi üzerine etkisinin araştırılması. Aslında burada dikkat etmemiz gereken husus şu: Burdur Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi biliyorsunuz bölgesel kalkınma odaklı üniversite ve hayvancılık alanında özel desteklenen bir üniversite. Burada da bu üniversitenin farklı birimlerinde, farklı disiplinlerinde hayvancılığın veriminin nasıl arttırılabilir, nasıl daha iyiye götürülebilir, onun bir çalışma örneğini görüyoruz. Burada güzel sanatlar olsun, konservatuvar olsun, fen edebiyatı olsun, mimarlık mühendisliği fakültesinden birçok hocamızın aynı zamanda eşgüdümlü araştırması yürütülmektedir. Amacımız bölgemizdeki hayvancılığa bir örnek, bir rol model olabilmektir.